Konuşmak gerekiyor.
Doğru, doğru.
Şimdi Necip ve Ersin ikisi de biliyorsunuz dün hemen savcılığa suç duyurusunda bulundular. Bu iki oyuncunun pozisyonları ve durumları şöyle. Yani işte ikisinde bir bahis sitesine üyelikleri var. Bir kere bunu söyleyelim.
Var.
Fakat ikisinin de iddia ettiği nokta ne? Bizim T C numaralarımız bir şekilde ele geçirilmiş ve bizim adımıza bir üyelik yapılmış.
Alındı. Hesap açılmış.
Şimdi bu hesap işleminden sonra da elli liralık bir bonus veriliyor o bahis şirketi tarafından ve o bonusla da bu şey oynanmış, hesapları oynanmış.
O dönem için. Evet.
İşte Ersin'in bir kuponu var, yedi maç var. yedi tane maç var. E, Necip'te de var e, kupon. Fakat e, tabii burada e, suç duyurusunda bulundukları nokta e, şöyle. Yani bizim T C'lerimiz ele geçirilmiş, bizim adımıza hesap açılmış, bizim bununla ilgimiz yok. Biz hayatımızda bunu oynamadık. Şimdi iki oyuncu da aslında bakıldığında kararın Futbol Federasyonu bin yirmi dört ismi açıklamasının ardından ilk refleks gösterip e, böyle bir şey yok. E, biz hayatımız, vicdanımız rahat e, ve biz bahis oynamadık dediler.